Köşeyi dönünce öbür köşeyi dönmeyi bekleyeceğim.
Öbür köşeyi.
Tabii.
O köşeyi dönünce abi.
Bir sonraki köşeyi.
Hep köşe diyorsun yani.
Tabii köşe.
Hayatın köşe yani abi. Helal olsun ya.
Elhamdülillah. Rabbim reisimize zeval vermesin. Her yer köşe.
Her yer köşe diyorsun.
Köşe tabii ki.
Evet, size de soralım. Köşeyi dönünce ne yapacaksınız?
Öbür köşeyi dönünce.
Düşünmedim ne yapacağımı daha. <laughs> Evet.
Düşünün biraz.
Dümdüz yürüyeceğim. Ne yapacağım? Arkama bakmayacağım. Evet.
Teşekkür ederim.
Parayla ilgili hiçbir sıkıntım olmadı. Çünkü rızkın Allah'tan geldiğine inanıyorum.
Evet.
Ne karınca aczıyla aç kalır ne de aslan pençesiyle karnını doyurur.
Dur bakalım, ikiniz de yaşlısınız. Soruyu ikisine sorun.
Köşeyi dönünce ne yapacaksın?
Köşeyi dönünce diyor.
Ev alacağım kendime. Evim yok çünkü.
Evet.
Kirada dolaşıyor.
Anladım. Evet.
Zam yaptı, zam yaptı, zam yaptı. Tamam, çıktık meydana.
Evet.
Köşeyi dön.
Atabilir ev sahibi çünkü davulu.
Evet. Ya herkes ev sahibi, doğulu batılısı yok, şu anda zam yaptılar. Herkes yaptı.
Ama çok zam yaptı.
Evet. Ne kadar oldu? Ne kadar?
150 milyon.
Ne kadardı?
Ben o zaman 750 veriyordum.
Şu an?
Şimdi 950 veriyor.
Vallahi abla sen iyi ya. Ben 1,5 veriyordum. Şu anda 2,5 milyon oldu.
Ama ev güzel değil ki.
Vallahi bak.
Ev güzel değil diyor ama.
Ev güzel değil ki.
Ev güzel değil diyor bak.
Soğuktan donuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Köşeyi dönünce ne yapacaksın?
Ev alacağım, ev.
Ev alacağım diyor işte.
Ev alacak.
Onun köşesi.
Ev alacağım.
Yok.
Sen ne diyorsun?
Ben de evsizim, ev alamadım yani.
Evet. Evet.
Ya bak.
89 yaşındayım.
Evet.
Yok, kirada duruyorum işte.
Doğru söylüyorsun abi.
Şimdi
Köşeye dönünce ne oluyormuş? Yaşlılar ev alıyormuş. Neden? Para yok çünkü.
Para yok çünkü.
Anladın mı? 89 yaş.
Aldığımız para 2,5 milyar.
Para yok. Para olmadığı için.
Nasıl abi?
garibanlar ev alır.
Neden abi?
Zengin adam ev almaz.
Gariban nasıl alsın abi ya?
Gariban da para nasıl var? Nasıl var abi?
Alamam. Alamam. 2,5 milyar para alıyorum.
Gariban nasıl para?
Ev
2,5
Nasıl alacak?
sahibine anca.
milyar alıyormuş abi, nasıl alsın?
Şimdi bir ev ne kadar?
He.
Bak herkes yalan söyleyebilir, her şey yalan söyleyebilir
Ne kadar abi?
Ne kadar abi?
ama matematik yalan söylemez.
Tamam.
Bir ev ne kadar?
Ne kadar abi?
1 milyon lira. İyi bir ev, oturulacak bir ev.
Tamam. Kaç para maaş alıyor? 1 milyona ev alabileceksin.
Ben ne yapacağım maaşı? Şimdi bak.
Niye? Neyle alacaksın abi?
Adam simitçi.
He, neyle alacak?
Bir dakika abi, bir dakika. Bak boş konuşma.
Aldığı 5000 lira parayla.
Bir dakika dinle.
He. Dur dinle.
Söz savunmanın.
Belki bir fikir verecek, belki fikir verecek.
Dur bakalım. Fikir ver.
Şimdi
Evet.
1 milyon liraya ev alacaksın. 3 bin lira kira versen 36 bin lira kira parası yapar senede. Doğru mu?
Evet.
Matematik yalan söylemez.
Tamam, ona peşin para lazım.
Ne?
Ödeme lazım.
1 milyon liraya akıllı adam, zengin adam Pardon, akıllı ve zengin adam 1 milyon liraya senede zaten 500 bin lira kazandırır. Niye 36 bin lira kira ödeyeceği yere niye 1 milyon lira bağlasın?
Yok abi nasıl alsın mesela?
Nasıl alacak abi?
Yok yok mesela 1 milyonluk evi nasıl alacak onu soruyor.
Onu söyle. Matematiğini söyle.
He?
Nasıl alacak onu diyor.
Nasıl alacak?
1 milyon olunca alacak hocam.
1 milyonu ne zaman olacak amcam?
Salı günü cumadan sonra.
Ha, köşe senin sorduğun sordu.
Salı günü. Abi gırgır geçiyor yani. Ben de bir şey mi söyleyeceğim zannettim.
Sorduğun soru belli.
Tamam söyledim.
Sorduğun soru belli.
Bak şimdi benim.
Köşeye dönünce 1 milyon çıkacak. İnşallah. Açacağız elimizi, dua edeceğiz.
Hacı abi sen ne diyorsun? Senin sözünü kestik, kusura bakma.
Tamam, estağfurullah.
Yetiyordur amcaya.
Ne diyorsun? Ne zaman alacaksın evi?
Vallahi bugün bulayım alacağım yani ama yok.
Para mı yok, ev mi yok?
Yok, param yok.
Anladım.
Param olsa olacak zaten.
Erdoğan verecek ki bize ev.
Olanayamadım.
Allah Erdoğan ev verene kadar sokakta kalır.
Zaten o evi aldığın zaman ömrümüz yetmez senin.
Erdoğan
Ömrün yetmez abla. Allah ömür versin de.
Yetmez vallahi, yetmez.
çok para veriyor millete, Bulgarlılara.
Köşeyi
Doktora, her gün doktora gidiyorum vallahi.
dönünce bak askıda simit var. Simitçi abiden simit yiyebilirsiniz.
Evet.
Askıda simit paran yoksa alabilirsin diyor.
Bursa'da
Evet.
Boş ver sen, onların
ben de şart.
Evet.
evleri vardır, boş ver.
Kim?
Doğru vallahi.
Sizin evleriniz vardır, biz kiradayız bak.
Abla, bu kardeşin bu ülkede,
Veriyoruz, dünya para veriyoruz.
Bu kızın mı oluyor senin?
bu ülkenin belirli yerlerinde hala delik ayakkabıyla okula giden varsa,
Gelin.
Ayağım yürümüyor.
ceketsiz,
Dur bir dakika abla.
Erdoğan'ın yüzünden ayağım
kazaksız, paltosuz okula giden varsa, bırak Türkiye'yi veyahut da dünyanın çeşitli herhangi bir yerinde dinini, ırkını, milliyetini boş ver. İnsan diyoruz. Ne inancı olursa olsun, aç insan varsa güneşin altında tuzu, şekeri, yağı olmayan bir pirinç lapası için saatlerce güneşin altında duran insan... Abla lafımı kesme lütfen.
Kesme abla bir saniye.
Bak elime bak elime.
O senin problemin.
Erdoğan'ın yüzünden böyle olduk. Yürüyemiyoruz.
Ulu Cami simitçisi,
Dışarı çıkma dışarı.
Ya ben 5 ameliyat geçirdim. Bak 80 89 yaşındayım.
Ha? Sen beş ha, ben kaç tane?
Ulu Cami simitçisi eve para bağlamaz.
Eve para alamaz, millete dağıtıyor.
Heh.
Abi sen
Senin evin var.
Akşam herkes gelsin.
Tamam.
yaşıyorsun nerede? Biz nerede yaşıyoruz bilemiyorum.
Daha iyi olur, doğru.
Evim
Ya abi.
Evet.
kira.
Abi bak şimdi Hacı abi.
Valla bir de evin kira.
Ya
Matematik yapıyoruz.
Vallahi sen bana ev verdin, ne yaparsan yap.